Anne, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rus rulet oynayacak. Tabletim kırıldı. Görüyorsanız. Hmm, elimden düştü. Rus rulet oynayacağız sizde. Kurpiyerle. Tabletim kırıldı. Bugün dayıp gelip yaptıracak. Başla. Hadi bismillah. Ben bunu bin kere yendim. Aç lan kapıyı. Selamun aleyküm. Kurpiyercim. Adımını yapayım. Korkunç bir şey. Dabbe miydim? Dabbe. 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 Enter. Birinci turdayız. Kurpiyer versus Dabbe. Bir gerçek iki var. Tamam, yerleştir. O çık. Hiç hiç gerek yok. Bismillah. İlk başlarda kendimize sıkmak çok önemli. Hay kendime sıkacağım şey. Hayır. Gerizekalı. <laughs> İşin bitmedi mi lan senin? Lan mermiler bitmişti doğru. Bak benim bir canı var. Sıkma. He, sıra sende değil bende. Ya da şey. Aa, çıkardım. Ölürsem bir de oynamam hayatta. Ya taş. Gel lan buraya. Lan gelsene. Korpiyer. Huak. Pü. İkimizin de bir canı kaldı. Yüz elli ya, kıyamam. Gerizekalı. Piç. Tam gerizekalı. Bir, birinci turu ben kazandım. Dabbe galibiyet.
İkinci turdayız. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim. Getir. Sandık verecek şimdi. İki tane eşya veriliyor arkadaşlar. Diğer sonuncu turda da dört tane veriliyor. Ne verdin? Cigara. Canımızı fırlamak için bir de bira. Birayla da mermi atarız. Diğer V S etapta ikimizin de dört canı var. Bir. Bu ilk boşu koyar. Ben bunu ben bunu ne biliyorum. Zaten cigaram var. Hatta bir mermi atacağım. İlk mermi ateşli çıktı. Son mermiyi de kendime sıkarsam boş çıktı. Hı hı. Gerizekalı. Bıçak uy. Tamam. Bir, bir tane daha cigara. Çok iyi. Bıçakla cigara çıktı. Doldur kankam. Cigaram var, fulllerim. <laughs> Bismillah. Şimdi bıçakla artı iki hasar vereceğim buna. Eğer tabii doğruysa. Bismillah. Hak. Püh. Boş çıktı. Ucu geri geldi sıra. Bende mi lan sıra tekrar? Abo büyüteç. E, bıçağı da var ya. İki tane cigaram var neyse. Bir de kelepçe takıyor. Haine bak. Cigaram kullanmayayım diye. Gerizekalı. Piç. Vur lan. Götün yiyorsa vur zaten. Hala kurtulamıyorum. Piç. Piç. Bekle lan sen. Senin kafanı kesmez miyim? O iki tane cigarayı da kullanacağım. Hadi bir tane daha cigara ver. Cigara. C- cigara verseydin ya. Bekle lan sen. Eğer seni öldürmezsem. Ya iki tane cigaramı da kullanacağım. Keşke böyle çıksaydı. Yat aşağı. Kurpiyer. Şimdi aklını bellemedim mi ben? Yat aşağı.
Birayla mermi atıyor bol bol bol. Gerizekalıya bak. Bir de cigara içiyor. Hayır ya. Gerizekalı bu. Hakikaten gerizekalı. Gerizekalı kendine sıktın. Gel lan. Tabii ki de dolu. O yüzden kırpiyeri sıkacağız. Püh! Yat aşağı. Gerizekalı. Çok sinirlenecek. Bana cigara, cigara, cigara. Kelepçe. Cigara. Severiz. Adamın cigarası yok. <laughs> Gerizekalı akşam var. Sen bir gel bakayım buraya sen. Sen bir gel şu kelepçeyi sen bir tak. Yat aşağı aptal gerizekalı. Çözülme. Çözülme sakın. He gerizekalı. Bu boş çıkacak kesin. Yat aşağı aptal gerizekalı yaratık. İkinci, üçüncü turda, turdayız herhalde. Dilim dönmedi. Dabbe galibiyet. Sonuncu tur. Son çatışmaya vardık uzun süre sonunda. Artık defrile bitir kan nakilleri yok. Şimdi sen ve ben dans ediyoruz yaşam ve ölüm kıyısında. Ölümün kıyısında. Ha bak hacker şeyini çıkardı yine, ben bunu döveceğim bunu. Tırırır tırır. Hackerlık yapıyor bu. Bir pil. Dört tane verecek şimdi o. Bir büyüteç çıksın. Cigara çıktı. Canımı fullemek için çok önemli. Şimdi altı canımız var. Herkesin altı canı var. Ne yapacağını biliyorsun. Sana sıkacağım için ucunu kesmem lazım önce. Allahu Ekber. Bismillah. Kesin boş çıkacak ama. Ben size dedim boş çıkacak. Sana kelepçe takacağım, bekle.
Bak bak bak. Bıçağı da var, kesin bok yedik biz. Çok ilginç deyip durmasana. Benim cigaram var, cigaram. Senin cigaran yok. Ana varmış. Benim cigaramı koy. Hadi bir tane daha ver cigara. Bıçak. Bıçak. Bira. Bıçak. Maşallah. Ben cigarayla canım söyleyeceğim dedim. Bekle lan, benim kelepçem nerede? Yat aşağı aptal, özür dilerim. Ha, piç. Hadi bakayım. Bismillah. Bir de bir mermi atalım. Yat aşağı aptal yaratık. İki canım kaldı sadece. Kurtuldu. Sıkıyorsa sigara içme lan. Hazırım. Ne yap? Yine hile mi yapacağım? Hileci köpek. Bir de cigara içiyor lan. Piç. Kuyusu. Piç kuyusuna bak.
Yat aşağı aptal herif. Arkadaşlar kazandık. Kazandık. Ben sizi unuttum lan. Kazandık. Bu kadar basit arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Hadi bay bay. Tamam dur. Bay bay.